Sırası düşmüşken bir meseleye daha değinelim. Bugünlerde aktüelitesi de var. İşte Recep ayı dolayısıyla Recep'in ilk gecesi şu kadar namaz kılan, her rekatinde şunları okuyana şöyle şöyle sevap yazılır. Dönüp duruyor bu türlü rivayetler. İşte kitaplara yazılıyor, sosyal medyada paylaşılıyor. Efendim, mailler geliyor, küfürnameler geliyor. Bu soru soruldu yani bana Recep ayının ilk gecesi böyle bir rivayet hocam dolaşıyor, var mıdır böyle bir rivayet? Ben de hatta WhatsApp üzerinden soruldu. WhatsApp'la cevap verdim ben de. Böyle bir rivayet yoktur. Uydurmadır. Hadis alimleri bunun uydurma olduğunu açıkça söylemişler. Bu defa karşı taraftan şöyle bir mukabele geldi. Bunu nakleden insanlar kaynağıyla naklediyor. Siz uydurma diyorsunuz. Evet, ben de o kaynağı biliyorum. O kaynak uydurma hadisleri toplamak maksadıyla yazılmış bir kaynak. Ve o kitapta bu hadisi nakleden, zikreden alim, hadis alimi diyor ki bu uydurmadır. Şimdi böyle bir moda çıktı ortaya. Biz kaynağını veriyoruz hadislerin. Uydurma hadis nakletmeyiz. Naklettiğimiz her hadisin kaynağını veriyoruz. Ya Allah'tan korkun. Kaynak diye zikrettiğiniz kitap uydurma hadisleri toplayan bir kitap. Yani bu kitabı yazan alim demiş ki ey ümmet bak ben bu kitapta uydurma hadisleri toplayacağım. Bunları okuyun, öğrenin. Hadis diye nakletmeyin. Nakledenler olursa da buradan açın bakın, itibar etmeyin onlara. Bu hadis uydurmadır deyin. Bunun için yazmış. Şimdi biz adamın maksadını 180 derece terse çevirmişiz. Biz kaynağını veriyoruz, o zaman bu uydurma değildir diyoruz. Hatta bu yüzden arkadaşlar bu ümmetin bir kesimi arasında hadis alimleri, hadis ilimleri, muhaddisler olmadık ithamlara maruz bırakılıyor. Gözden düşürülüyor, hakaret ediliyor. Sanki bu ümmetin inancını, itikadını sarsmak için ortaya çıkmış insanlar bunlar. İşleri güçleri onun bunun eksiğini gediğini aramakmış gibi takdim ediliyor. Bu ümmetin hadis uleması İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah diyor ki, hadislerde geçen ebdal var ya, ebdal, Türkçe'ye abdal olarak da geçmiş bu tabir. İmam Ahmet bin Hanbel diyor ki bu ebdal hadis alimleri değilse ben bilmiyorum kim bunlar. Bu ümmetin böyle seçkin bir zümresi, hadis uleması, bize din nakleden insanlar, bunları uyduruk rivayetleri müdafaa etmek için, uyduruk rivayetlere itibar kazandırmak için bu ümmetin hadis alimlerini, hadis kaynaklarını gözden düşürmek gibi bir cinayet işleniyor bu ülkede.
Ali Yülkari mi, Acluni mi, Abdülfettah Ebu Gudde mi, Leknevi mi? Alıyorlar gencecik çocukları. Daha bu alimlerin hayatına dair bir kelime okumuş değil bunlar. Bu alimler kimdir, ne yapar, ne eder hiçbirini bilmiyorlar. Ama ezberletilmiş onlara bu isimler. Hakaretin bini bir para. Bu bir cinayet.